Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. Horse Turk kanalından selamlar, saygılar. 15 Aralık Perşembe günü gündüz İzmir at yarışı tahminleri için hazırlıklarımızı tamamladık. Birazdan altılı ganyan yorumlarımı sizlerle paylaşacağım. Bu videonun çekildiği saatleri itibariyle 14 Aralık Çarşamba gündüz İstanbul at yarışlarımız, tahminlerimiz daha doğrusu 3'te 3 devam ediyordu. İkinci ayakta 7 numaralı Mercan Kızı'nı sizlere banko vermiştim. AGF'de ikinci at çıkmış ve 4 ganyanla geldi. Değerlendirenlere hayırlı olsun. Sadece ganyan alsanız bile 1'e 4 verecekti ki çok da güzel bir oran açıkçası. Videoyu çekerken yanlışlıkla 8 numaralı Mercan Kız diye size hitap etmişim. Fakat o yanlışlığı düzeltmek için zaten videonun altına gerekli açıklamayı yapmıştık. Zaten internet sitemizde de 7 numara olarak paylaşılmıştı. Mercan Kızı'nın numarası. Zaten Mercan Kızı'nı orijiniyle detaylı analiz etmiştik. Anlamak isteyenler zaten anlamıştır. Mercan Kızı'nın banko vermemizi sebebini, orijininin değerini, büyük değerini size anlatmıştık. Bakalım İstanbul nasıl sonuçlanacak? Darısı başarılarımızın İzmir'e diyelim. Ve İzmir'e geçelim. 6 koşulu bir bülten bizi bekliyor. İzmir'de birinci koşuyla altılı ganyan başlayacak saat 15.30 itibariyle. Yarın İzmir'de 2 bankolu ve diğer 4 ayağı da biraz çok atlı bir tahmin hazırladım. O yüzden diğer ayaklara fazla at yazdınız diyebilirsiniz ama iki tekli oynamayı düşündüğüm için bu şekilde bir strateji hazırladık. Şimdiden bunu da söyleyelim. Birinci koşuya geçelim hemen. İzmir'de handikap 15 dişilere mahsus 2 yaşlı İngiliz tayları 1400 kum. Genel olarak yarış yaşamlarının ilk 5 koşusunda başarılı olmuş, koşu kazanmış isimler bir araya toplanmış. Yarış handikap 15 görünümlü ama neredeyse kısa vade tarzı bir yarış olmuş ilk ayak. Birbirine son derece yakın isimler var. Burada önceliğimiz bu koşuda 1 numaralı Wasserfall olacaktır. Son yarışında kum pisti bir gördü Bursa'da. İlk defa İzmir'e gelecek. İzmir'in kumunu bu sefer görecek Wasserfall. Açık yarışlar koşmuş, kısa vade yarışlar koşmuş ve başarılı olmuş bir Scarface temsilcisi Kurt Ekürisi'nden. Burada birinci atımız Eren Kadirler'le. Fakat ben daha ziyade çimci olduğunu düşünüyorum ama kumda da gitmez diye bir şey diyemem. Sonuçta son Bursa kum yarışı üçüncüydü. İlk etapta yazarız. Kalitesine inandığım bir safkan. Onun dışında burada 2 numaralı Shining Girl. Bu safkanda yine kısa vadeli yarışlarda başarılı olmuş. Çok da süratli bir pedigriye sahip, iyi bir pedigriye sahip.
Kum çim fark etmeksizin iyi koşan hızlı bir pedigrisi var. 2 numara ikinci atımız. 4 numaralı Master Storm son yarışını ciddi bir farkla kazanmıştı. İzmir'de meydandan ıslak pistte tam 12 boy fark atarak kazanmıştı Muhammed Birbilgin'le. O yarışı bir harikaydı. 1600 metrede bir tayın meydandan çıkması için oldukça uzun bir mesafedir. Bunu 12 boy farkla yapması önemli bir meziyet. 4 numaralı Master Storm'u da yazalım 3. at olarak. Onun dışında burada biraz daha yeri geniş olanlar için kalabalık geçeceğiz demiştik. Yarın bazı ayaklara iki bankomuz olduğu için 5 numaralı Honeyvan'ı yazarım burada. İlk defa kuma çıkacak ama Kaptenin Rio yavruları bence kumda daha iyi koşuyor zaten ki bu safkan çimde hayatının ilk yarışını kazanmış. O yüzden mutlaka 5 numaralı Honey One isimli safkanı da değerlendireceğim burada. Onun dışında 6 numaralı Kitten Girl belli bir istikrarı iyi olan bir safkan. Son yarışını pek ölçü almıyorum bu safkanın. Yetenekli bir jokeyimiz, aprantimiz daha doğrusu Ali Yıldız da binmiş. Son yarışında kısa vade 7 yarışta biraz grup sert geldi. O yarışta istediğini yapamadı. Honey One da o yarıştaydı hatta. Her ikisini de yine değerlendirmekte fayda var. Biraz sürprize. Bir de ilk startını kazanırken yine güzel bir derece yapan Eren Aktuğ'un yine bineceği 7 numaralı Yellow Jasmine'de yazılabilecek isim. Burayı toplam 6 atla geçmeyi düşünüyorum. Sıralama vermek gerekirse 1, 2, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 4, 5, 6, 7 şeklindedir. Burada sizin de tuttuğunuz atlar varsa mutlaka değerlendirin. Örneğin 9 numaralı Glory Box, o da son yarışını çok güzel kazanmıştı. Açıkçası onu da yazmak isterdim. Burayı biraz dikkat edin derim. Tuttuğunuz atları mutlaka öncelik verin. İkinci koşuya geldiğimizde handikap 14 bir yarışla devam ediyoruz. 3 yaşlı Arap tayları 1200 kuma çıkıyorlar. Burada 1 numaralı Taş Yürek Nevzat Avcı ile şu ana kadarki kum pist performansı gayet başarılı. Sadece çimde bir kez koştu. O da grup 2 yarıştı. Onda 13. oldu. Onun dışındaki yarışlarda hiç ilk 4'ten düşmedi. Yetenekli bir Onur Kağan temsilcisi birinci atımız Nevzat Avcı'yı da daha önce koşu kazanmış. Rakip olarak kendisine 3 numaralı Bizim, 4 numaralı Güçalp, 5 numaralı Altın Özüm'ü önermekteyim. Biraz daha geri geniş olanlar 6 numaralı Emircan Bey'i ve 8 numaralı istikrarlı Firuze Sultan'ı değerlendirmelidirler. Sıralamam burada da kalabalık geçiyoruz. 1, 3, 4, 5, 6 ve 8 şeklindedir.
Üçüncü koşuya geldiğimizde Maiden satış koşusu 2 yaşlı İngiliz taylarının 1400 metre kum pistte gerçekleşecek bu yarışı. Burada da biraz yine sürpriz aramakta fayda var. Hem Maiden hem satış koşusu, favorimiz 6 numaralı Kafkas Gücü. Rakibi 2 numaralı Living My Best olacaktır. Yine 1 numaralı Federer iyi bir safkan yazılmalı. 8 numaralı Nucleus Erhan Aktuğ'yla yazılmalı. Ekürlerden 5 numaralı Great Hunter Özcan Yıldırım'la değerlendirilmeli ve 4 numaralı Eurus Ali Yıldız'la yazılabilecek bir diğer isim. Bu koşuda da sıralamamız 6, 2, 1, 8, 5 ve 4 şeklinde oluştu. Tabi sizin tutmadığınız atlar varsa eleyebilirsiniz. Hepsini yazmak zorunda değilsiniz. Biz ilk 3 aya biraz kalabalık geçmeyi düşünüyoruz. Çünkü 4. ve 5. ayakta teklerimiz var. Hemen gelelim 4. ayağa. 4. ayak şartlı 5 bir yarış. Dişilere mahsus 3 yukarı İngilizler 1900 kuma çıkıyor. Burada 1 numaralı Queen'a karşı. Son yarışında zaten benzer bir grubu geçmişti. Ben yine kazanacağını düşünüyorum. Bu sefer Akın Sözen binmiş. Geçen yarışında Mehmet Kaya vardı. Son yarışında da burada koştuğu rakiplerinden uçsuz bucaksız ikinci, Mitra üçüncü olmuştu. Ben yine benzer bir yarış yapılacağını düşünüyorum. Zaten 4 boy atmıştı o günde Queen'a karşı. Kilo olarak tabi biraz uçsuz bucaksız da zaten 63 kilo gerçi. Mitra biraz daha avantajı var kilo açısından. Ama ben 1 numaralı safkana 4. ayak sizlere banko olarak öneriyorum. 5. ayağa geldik. Yine bir şartlı 5 yarış tıpkı 4. ayak gibi. Burada da yine bir bankomuz olacak. Bu sefer 3 yaşlı İngilizler 2100 kuma çıkıyor. Bu tarz uzun mesafeli kum yarışlarında çok başarılı koşan 1 numaralı Seddülbahir. Bu sefer Özcan Yıldırım da binmiş. Genelde Taylan Bağcı binerdi. Gerçi son yarışında Mürsel Kayış binmiştik. Biraz starttan geç çıkabiliyor ama sorun değil, mesafe uzun. Ki uzun mesafeli yarışlarda daha önce şartlı 5 2000 metrede Taylan Bağcı ile İzmir kumunda kazanmıştı bu safkan. Yine 1900 kumda Maiden'dan çıkmıştı. Bu tarz uzun mesafeli kum yarışları çok iyi koşuyor. Üzerinde bu sefer Özcan Yıldırım gibi tecrübeli bir jokey de varken bize de banko atmak düşer. 5. ayak 1 numara banko diyoruz ve son ayağa geldik. Şartlı 4 3 yaşlı Arapların mücadelesi şeklinde gerçekleşecek. Burada yine beklentilerin yüksek olduğu 2 numaralı Cebe Bey ile başlamak istiyorum. Cebe Bey'in hem orijin değeri hem de beklentilerin yüksek olması sebebiyle burada birinci atımızdır. Bu safkan son yarışında ikinci olmuştu zaten. Şartlı 4 Bursa'da bir koşuydu.
En azından bir açık yarış atı olması gözüyle bakılıyor. Kurtça Bey gibi, Alptuhan gibi safkanların öz kardeşi. Zaten hep bu safkanların öz Cebe Bey'in öz abileri de hep onar ekürüsündeydi. Dolayısıyla Cebe Bey burada yine birinci atımız. İdeal pist ve mesafesinde. Rakip olarak kendisine 2 numaralı Cebe Bey'i favori gösteriyoruz. 3 numaralı Derinden son iki yarışını hem çimde hem kumda kazandı. Gayet iyi durumda. Zaten burada koştuğu bazı rakipleri de geçmiş bir isim Derinden. Onu da yazmamız lazım. Onun dışında 6 numaralı Canova son yarışında meydandan çıkarken çok kolaydı. Rakiplerine ciddi bir fark attı. Islak pistte Mertcan Çelik'le 7 boy fark atarak kazanmıştı. Yine bir şans vermek lazım. Kaysbert yavrusudur sonuçta. Yani gününde olursalar hiç rakip makip tanımazlar Kaysbert yavruları. Yine 1 numaralı Mahir'in istikrarlı koşan bir safkan yazılır ve son olarak da 12 numaralı Ateş Bilek son iki yarışıyla biraz gözden kayboldu. Dikkat diyoruz. Sıralama 2, 3, 6, 1, 12 şeklinde oluştu. 4. ve 5. ayakta 1 numaralara tek geçerek bir şablon hazırladık. Diğer ayakları biraz kapatarak sizler de kendi görüşlerinize göre değişiklikler yapabilirsiniz. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videonun altına beğeni ve yorumlarla desteklerinizi, katkılarınızı her zaman bekleriz. Her zaman en doğru tahminleri en erken şekilde sizlere ulaştırmaya çalışıyoruz. Sizler de beğeni ve yorumlarla destekte bulunursanız oldukça seviniriz. Bu videonun arkasından Şanlıurfa tahminlerimizi de kanalımızda bulabilirsiniz. Onun dışında internet sitemiz horseturk.com üzerinde de tüm şablonlarımızı video dinleyemeyenler bakabilirler ücretsiz bir şekilde diyelim. Ve yarın için herkese tekrardan bol şanslar dileriz.